Arkadaşlar şimdi de sırada Türkiye ekonomi politikalarından bahsedeceğim. Böyle birazcık tarih aralıkları olarak ezberlerseniz sizin için daha faydalı olacak. 1923-1929 arkadaşlar. Bir kere savaştan yeni çıkmış bir Türkiye var. Buna dikkat edeceğiz. Liberal ekonomi ön planda, yani arkadaşlar özel sektörün ön plana çıkartıldığı bir politika uygulaması var. Ve 1923 yılında arkadaşlar Türkiye'nin siyasi ve askeri alanda kazandığı başarılara ekonomik alanda da başarı kazandırabilmek için Atatürk Başkanlığında İzmir İktisat Kongresi toplanıyor arkadaşım. Ve burada mizaki iktisadi kararları alınılıyor. Bu önemli. Ve bu kararlar içerisinde de arkadaşlar aşar vergisinin kaldırılması var ki aşar vergisi Osmanlı'nın önemli gelirlerinden, şehri bir vergi arkadaşlar, önemli gelirlerinden birisi. Aslında bu kongrede kaldırılma kararı alınıyor ve 2 yıl içerisinde de yani 17 Şubat 1925 yılında da arkadaşlar aşar vergisi kaldırılıyor. Yine 1925 yılında Türkiye Sanayi ve Maden Bankası kuruluyor arkadaşlar ve 1927'de Teşviki Sanayi Kanunu çıkartılıyor. Şimdi burada neye dikkat edeceksin? Yani bunları hocam nasıl akılda tutacağım diyeceksin. Valla zaten isimler biraz böyle Osmanlı'dan gelme değil mi? İzmir İktisat Kongresi, aşar vergisinin kaldırılması, Maden Bankası'nın kurulması, Teşviki Sanayi Kanunu'nun çıkartılması. Hani birazcık böyle hani isimde böyle Teşviki, Maden Bankası, aşar vergisi falan diye yürüyorsa hem diyeceksin ki bu 1923-1929 kararları arkadaşlar. Evet, geldik 1930-1950. Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. 1929 dünya ekonomik bir bunalıma giriyor ki büyük buhran diye biliniyor arkadaşlar. Bundan sonra artık liberal ekonomi terk ediliyor. Devletçi ekonomi politikasına geçiriliyor. Çünkü şöyle bir durum var. Yani bu dönemde arkadaşlar yani artık şey yok, güç yok. Yani var olan kişilerin güçleri yok. O yüzden de devlet artık el atmak zorunda kalıyor. Yani yatırımları arkadaşlar kamu gücüyle yapılması kararı çıkıyor. Bu önemli bizim için. Devletçilik ilkesini her alanda uygulamaya başlıyorlar. Ve arkadaşlar burada da şuna dikkat ediyorlar. Birinci 5 yıllık sanayi planı ile arkadaşlar 23 tane fabrika kurulma kararı veriliyor arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi bu dönemde ne meydana geldi? Bu dönemde aslında 1930'da ABD'den 10 milyon dolarlık bir borç alınıyor arkadaşlar. Sonra 1934 yılında da Sovyetler Birliği'nden arkadaşlar 8 milyon civarında bir borç alınıyor. Dolar civarında bir borç alınıyor. Ve bu borçlarla alınan bu paralarla arkadaşlar hani şu birinci 5 yıllık sanayi planında kurulma kararı verilen fabrikalar arkadaşlar kurulmaya başlıyor. Şimdi burada da bir şeyler kurulacak. Hani nasıl 1923-1929'da böyle hani Osmanlı'dan gelen isimler olsun, İzmir İktisat Kongresi, Aşar Vergisi, Maden Bankası, Teşviki Sanayi Kanunu gibi. Burada da şu var. Bir şeyleri kuracağız, tamam, dikkatli olun.
Arkadaşlar burada 1930 yılında dikkat et kim kuruluyor? Merkez Bankası kuruluyor. Yine 1932 yılında Sanayi Kredi Bankası kuruluyor. Yine 1933 yılında Sümer Bank kuruluyor ve 1933, bu bizim için çok önemli arkadaşlar. 1937 gerçekten de Türkiye için çok kıymetli bir plan çıkıyor. Birinci 5 yıllık sanayi planı. Bakın kalkınma planı demedim. Birinci 5 yıllık sanayi planı dedim arkadaşlar. Bu bizim için önemli. 1933-1937 ne karar vermiştik? 23 tane fabrika kuracaktık ki bunlardan birisi de arkadaşlar şeker fabrikalarıdır. Kırklareli Alpullu Şeker Fabrikası ve Nuri Şeker'in kurduğu Uşak Şeker Fabrikaları arkadaşlar Cumhuriyet Fabrikaları olarak da karşınıza çıkmakta. Yine 1935 yılında Maden Teknik Arama kuruluyor ve burada aslında ikinci 5 yıllık sanayi planı hazırlanıyor. Ancak burada bir sıkıntı var. Ne çıkıyor arkadaşlar? İkinci Dünya Savaşı ve hazırlanan bu plan uygulamaya geçemiyor. Şimdi 1930-1950 ne vardı? Devletçi ekonomi vardı bir. Büyük buhrandan sonra buna karar vermiştik. Bir şeyler kuracaktık. Değil mi? Dikkatli ol. Merkez Bankası kurulacaktı, Sanayi Kredi Bankası, Sümer Bank kurulacaktı ve 1933-1937 ki dikkatli ol. Birinci 5 yıllık sanayi planı. Bak, kalkınma planı demiyorum. Sanayi planı hazırlanacaktı ve Anadolu'da 23 tane fabrikanın kurulmasına karar verilecekti ki bunlardan kıymetlilerinden birisi de şeker fabrikasıydı arkadaşlar. Evet, geldik 1950-1960. Arkadaşlar artık burada aslında durum şu. Adnan Menderes dönemine girdik arkadaşlar. Bu dönemde neler oluyor? Bu dönemde aslında arkadaşlar 7 Ocak 1946'da Demokrat Parti kuruluyor. Yani Adnan Menderes ve arkadaşlarının kurduğu arkadaşlar parti kuruluyor. Dikkatli olunuz. Çünkü burada 7 Eylül kararları var arkadaşlar. Birazcık böyle gireceğim, çok hafif çıkacağım, çok durmayacağım. Türkiye tarihinde arkadaşlar 7 Eylül 1946 ilk defa devalüasyon görülüyor arkadaşlar. Türkiye tarihinin ilk devalüasyonu olarak bilinmekte 1946. 1950'de arkadaşlar var olan parti iktidardan düşüyor. Yerine Adnan Menderes'in başında olduğu Demokrat Parti gelmekte arkadaşlar. İlk başlangıçta şu var. Liberal ekonomiyi ön plana çıkarmaya çalışıyorlar ki zaten en büyük etkilerinden birisi buydu arkadaşlar. Liberal ekonomiyi savunmaları. Tarımda makineleşmenin artırılması, yani tarıma çok ciddi anlamda önem vermeye çalıştılar. İhracatın artırılması gibi hedeflerle geldiler ki ilk dönemlerde gerçekten çok iyi ilerlediler. Ancak daha sonra arkadaşlar Sıkıntılar başladı. Yani ülke ekonomik olarak arkadaşlar darboğaza girdi ve ikinci büyük devalüasyon başladı. 1958 arkadaşlar, 4 Ağustos 1958 Türkiye ikinci büyük devalüasyonunu yaşadı. Peki bu döneme şöyle bir baktığımızda neler var bu dönemde? Arkadaşlar evet, dönem çok iyi başlayıp çok böyle gerçekten de sıkıntılı bir şekilde son buluyor ama bu dönemde neler var derseniz arkadaşlar, tarıma ilk baş çok ciddi önem verildi. Dikkatli olun. İhracat gerçekten de ilk başta çok artarak başlandı. Denizcilik Bankası kuruldu. Et ve Süt Kurumu kuruldu. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, Devlet Su İşleri, Devlet Malzeme Ofisi, kağıt işletmeleri arkadaşlar. Bakın hep bu dönemde karşımıza çıkanlar. Yine 1957'de notumda yazmıyor ama Türkiye Kömür İşletmeleri. Yine 1960'ta arkadaşlar Erdemir. Yani baktığınızda da bu dönemde kurulan ve çok kıymetli olan arkadaşlar kurumlarımız bulunmakta. Geldik 1960-1980 arkadaşlar. Bu dönemde karma sistem bulunmakta. Dikkatli ol. Bu dönemde kim var dedik? Bu dönemde karma sistem bulunmakta. Arkadaşlar 1960 bizim için çok kıymetli. Devlet Planlama Teşkilatı kuruluyor ve 1963-1967 karşımıza kim çıkıyor? Birinci 5 yıllık kalkınma planı. Dikkatli ol. Birinci 5 yıllık kalkınma planı 1963-1967'dir arkadaşlar. Peki şu an hangi kalkınma planımız var? Bu da önemli bence. Arkadaşlar 2024-2028 12. kalkınma planımız şu an arkadaşlar artık yürürlükte bulunmakta. Ve arkadaşlar 1980 sonrası şu an tekrar özel sektöründe ön plana çıktı arkadaşlar. Liberal ekonomi ön planda. 24 Ocak kararları var arkadaşlar. Bu kararlar bizim için önemli. İhracatı dayalı sanayinin ön plana çıkması durumu var arkadaşlar. Dışı açık serbest ekonomi benimseniyor. Ama bu dönemde sıkıntılar var. Dış ticaret açığı çok ciddi anlamda artıyor. Özel sektör çok ciddi bir şekilde ekonomiye dahil edilmeye çalışılıyor. Ancak 1994 yılında arkadaşlar IMF'den borç alınıyor ve 99 yılı depremi arkadaşlar bu dönemde gerçekten çok büyük sıkıntılar. Hem birçok kişi hayatını kaybetti. İki kez deprem yaşandı biliyorsunuz ve depremler sonrasında da ekonomi çok ciddi anlamda olumsuz etkilendi. Şöyle çok hızlı bakarsak, notlarımızı şöyle çok hızlı koyarsak arkadaşlar, çok hızlı yorumlarsak. Türkiye ekonomi politikaları 1923-29 derse hangi ekonomi? Liberal ekonomi ön planda. 1930-1950 kim ön planda? Devletçi ekonomi ön planda. 1950-1960 kim? Liberal ekonomi ön planda. 1960-1980 karma sistem. 1980 sonrası da arkadaşlar liberal ekonominin ön plana çıktığını görüyoruz. Teşekkür ediyorum.